DEDAŞ Genel Müdürü ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Ya böyle bir açıklamanın nasıl bir mantığı olabilir? Yani ilk aklıma gelen şu oldu Muhammed Bey. Ya ne diyor bu arkadaş acaba? Reji idaresini mi getirmeye çalışıyor bu ülkeye? Nedir yani? Yani insanlar borçlu diye arazilerini, tarlalarını ekmeyecekler mi? Mesela geçmişte tütün kolcuları kendi ürettiği tütünü kendisi içerse veya kendisi tüketirse ceza verdiği, üzerine vergi yazdığı, hatta alıp hapse attığı bir durum mu olacak? Ne olacak yani? Siz şimdi elektrik borçlu diye çiftçi ekme derken bu cezanızın hukuksal, mantıksal bakış açısı ne? Nasıl bir bakış açısıdır bu? Hangi hukuki temele dayanıyor? Sizin işiniz parayı tahsil etmektir eğer borçluysa vatandaş. Sizin işiniz parayı ödeyebilecek fiyatla ona enerji verebilmektir. Ben gerçekten anlayamıyorum eski bir bürokrat olarak. Böyle bir mantık olabilir mi? Yani dükkanda fiyatlar pahalı, dükkanı kapat.
Bir de çelişki var. Cumhurbaşkanı ekilmedik yer bırakmayın diyor. DEDAŞ Genel Müdürü, Cumhurbaşkanı atadığı birisi, yani kamu görevlisi bu. Ama boşuna ekmeyin diyor.
Ya hiçbir şeye sığdıramıyorum. O zaman Cumhurbaşkanımızı da dinlemiyor bu arkadaşlar.